Arkadaşlar merhabalar, bendeniz Özgür Maral. Bugün ayın 15'i, bir haftayı kapatmış olduk kıymetli arkadaşlar ve yeni bir haftaya doğru geçiş yapacağız. Dolarla, altınla ve ons altınla ilgili beklentilerimizi dile getirmeye çalışacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Geçen haftayı ons altında 1818 dolardan kapattık. Gram altın 791 lira. Doları 13 lira 54 kuruştan kapattık ve euroyu da 15 lira 45 kuruştan kapatmış olduk kıymetli arkadaşlar. Ve geçen hafta bu şekilde şekillenmiş oldu. Şimdi tabii ki geçen hafta, bu haftanın en önemli olaylarından bir tanesi Merkez Bankası'nın 20 Ocak'ta yapacağı bir faiz artırımı olacak mı, sabit mi bırakılacak? Bununla ilgili bir durum önümüzdeki haftanın en önemli konusu. Bu konuda sizlerin görüş ve düşüncelerini de çok merak ediyorum. Sizce faizler sabit bırakılır mı? Yoksa düşürülür mü? Düşürülürse ne kadar düşürülür? Bununla ilgili görüşlerinizi açıkçası merak ediyorum arkadaşlar. Bunu sizlerden video altına yorum olarak bırakmanızı istiyorum. Fiyatlar evet bu şekilde oluştu. Gram altın, işte dolar, euro stabil, aslında durgun bir seyir izliyor. Bu dolar için önemli olan bazı olayları biliyorsunuz. Fed'in de biliyorsunuz bu konuda faiz artırımı olabilmesi, bunun Mart'ta beklenmesi dolayısıyla bu doların yönünü tayin etmekte önemli bir rol olacak. Ama bugün özellikle bahsetmek istediğim bir şey var. Bankaların makas aralıkları arkadaşlar. Bu videoda ilk defa bundan bahsediyorum. Biliyorsunuz şuradaki 20 Aralık'taki olayı biliyorsunuz. İnsanlar tepeden dolarları aldılar ve o gece bu iş yapıldı ve sabaha kadar %41 düşüş oldu ve o gece arkadaşlar bankalar kilitlediler işlemleri, online işlemler olmadı. Çünkü bu doları ve altını bir takım insanlar fiziki olarak alıyorlar ama bir takım insanlar da ne yapıyorlar? İnternet bankacılığından gram altın veya dolarlarını dijital şekilde alıyorlar. O gece zaten işlem yapılmadı ama ertesi günlerde de arkadaşlar Müthiş makas aralıkları kondu. Yani sanki alım satıma izin verilmemesi gibi, yani orada biraz durulması gibi, insanların dolar almasını falan istemiyorlar. Dolarda ve euroda neredeyse bazen bazı bankalarda 1 lira, 2 lira, bazen 50 kuruş duruma göre bir makas aralığı konuyor. Bu durum bu şekilde. Gram altında da öyle. Bazen 10 kuruş, bazen 20 kuruş, 30 kuruş makas aralığı konuyor. Daha önceden hiç böyle bir makas aralıkları yoktu. Dolarla ilgili arkadaşlar bunu size söylemek istiyorum. Yani bu makas aralıkları bankaların oldukça fazla geliyor. Ya işlem yaptırılmak istenmiyor. Sanki bilinçli olarak o toplantılarda zannedersem böyle kararlar da alınmış olmalı diye düşünüyorum. Piyasayı kilitleyecek. Ayrıca bu 20 Ocağa kadar işte dövizlerinin döviz hesaplarının kendi bankalı 4 bankada %10'unu satmak ve TL'ye çevirmek durumunda kalmalarının da dövize bir etkisi olabilirmiş gibi gözüküyor. Geçmiş dönemde böyle bankalarda makas aralığı yoktu arkadaşlar. Şu an dövizde bir stabil yatay bir durum devam ediyor ve insanlar, tepeden alan insanlar tekrardan 18 liraya ne zaman gelir ve bu zararlarımızı çıkarır mıyız diye arkadaşlar bunu düşünüyorlar ve bunun tedirginliği içerisindeler diye düşünüyorum. Şu an bu günlükte dolarda bir sat durumu bir tane indikatör oluşturmuş, bir satış baskısı oluşturmuş ama 13.50'de kapı gibi duran bir doları görüyoruz. Eğer Merkez Bankası bu ay, yani ayın 20'sinde sabit bırakması aslında en mantıklı karar, ancak bundan önceki Merkez Bankası'nın hareketlerine baktığımız zaman faizi tekrar düşürmek isteyebilirler diye düşünüyorum ben ve hatta yani sabit tutulmasında sıkıntı olmaz. Zaten genel beklenti de o. Ankette öyle bir şey çıkmıştı. Ancak ben 200 baz daha bir faiz indirimi bekliyorum. 12'yi, politika faizini 12'ye düşürebilirler diye düşünüyorum. Bu da doları yukarı doğru çekecek bir etmen. Bunun için çok düşüneceklerdir diye ben düşünüyorum. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan seçimlere kadar faizlerin ineceğini söylemişti. Bakalım bu şeyde devam edilecek mi? Bu fikirde ısrar edilecek mi diye düşünüyorum. 4 saatliğe geldiğimiz zaman ise bir satış durumu yok. Bir al durumu aslında devam ediyor 4 saatlikte ve yataya bağlamış bir pozisyonda arkadaşlar gözüküyor dolar. Bu arkadaşlar enflasyon Türkiye'de ve dünyada müthiş bir enflasyon var. Bugün çarşıya çıktığımda bunu iliklerime kadar hissettim. Ben doların 9 liraya 8 liraya düşme ihtimalini arkadaşlar görmüyorum. Fiyatlar o kadar bir anormal yukarıda ki, o kadar bir anda arttı ki, bir anda yazdan kışa döndü ki, yani doların Yani aşağı düşmesi ihtimalini ben yok gibi bir şey görüyorum. Düşülse bile çok suni kalacaktır ve çok kısa bir süre kalacaktır ve tekrar yoluna devam edecektir gibi düşünüyorum. Çünkü fiyatlar arkadaşlar anormal artmış bir vaziyette. Bunu size söylemek istiyorum. Sizler de hissediyorsunuzdur dışarıdaki fiyatları ve enflasyonun ne durumda olduğunu hepimiz biliyoruz. Hepimiz yaşıyoruz bu durumu, hissediyoruz arkadaşlar. Dolar ona göre, enflasyona göre yukarıya çıkmaya devam edecektir diye düşünüyorum. Bana göre çift hanelere de biz alıştık. Yani bir ara 8 liraydı, 7 liraydı, 8 liraydı, tek haneydi. 10 lira olur mu acaba diyorduk. Çift haneydi ama şu an çift hane zaten oluştu. 18'e de alıştık. Yani geldiği yeri bir daha niye görmesin? Gidecektir arkadaşlar bu diye düşünüyorum. Bu enflasyonun da artması ve Fed'in de Mart ayından itibaren faiz artırımlarına başlama isteği dolar endeksini destekleyen, güçlendiren bir durummuş gibi gözüküyor arkadaşlar. Onları size söylememde fayda var. Yani doları elinde bulunduran insanlar var ve birçoğu insan da bozmadı. Bunu geçenki videolarda bahsetmeye çalıştım. Yüzde olarak çok düşük bir isim bu insan DEM hesabına başvurdu. Geri taraf doları da elde tutuyor, muhafaza ediyor. Birçok video yorumu okuyorum. Ben diyor 18'den aldım, niye 13'ten bozayım diyor. Hakikaten neden bozsun adam? Yani ihtiyacı da yoksa neden bozsun yani? Beklerim ben diyor. Nasıl olsa diyor tekrar diyor yerli yerini bulur diyor. Şimdi arkadaşlar ons altına geldiğim zaman orada size enteresan bir şeylerden bahsedeceğim. Çok yorumcunun çok fazla YouTube'da bulamadığınız bir durum bahsedeceğim ve bir şeylerin olabilme ihtimalinden bahsedeceğim. Arkadaşlar şu ara Ukrayna ile Rusya arasında çok büyük bir gerginlik var ve haber kanallarını gezdiğim zaman ciddi haber kanallarında veya kaynaklarda Rusya'nın 2 güne kadar Ukrayna'ya saldırabileceği iddia ediliyor. Rusya'nın 2 güne kadar Ukrayna'ya saldırabileceği ve savaş çıkacağı iddia ediliyor. Bu bile arkadaşlar ons altını diri tutmaya yarıyor. Savaş inşallah çıkmaz, ancak çıkarsa ve bu savaş uzarsa arkadaşlar ons altını 2000, 2500, 3000 dolarda bile bulamazsınız, yakalayamazsınız diye düşünüyorum. İlginizi ve dikkatinizi bu Ukrayna-Rusya arasındaki gerginliğe bırakıyorum. İnşallah böyle bir savaş çıkmaz etmez ama ben bunu da beklentiler arasına veyahut da olasılıklar arasına sokuyorum. Yani böyle bir savaş çıkarsa arkadaşlar ons altın uçar gider. Yani kimse tutamaz altını diye düşünüyorum. Bu 2-3 gün içerisinde belli olabilir. Bu konuya da dikkatlerinizi çekmekte fayda görüyorum. Başka yorumcular pek bundan bahsetmiyorlar. Çünkü <clears throat> bu kriz ve gerginlik savaş ortamlarını sever altın ve güvenceye almak için insanlar kendini altına ve kurumlar sarılacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki Mart'taki faiz artışı, Fed'in, Amerika'daki enflasyon <clears throat> bir miktar ons altını tabii dizginde tutmak isteyecektir. Ancak ons altın bana göre arkadaşlar hissettiğim de odur ki yakın bir zamanda büyük çıkışını gerçekleştirecektir diye düşünüyorum. Enflasyonist ortamlarda, enflasyon olduğu ortamlarda arkadaşlar bu böyle ola gelmiştir. Gram altına geldiğimiz zaman arkadaşlar gram altındaki yatay seyri görüyorsunuz. Artık bir yere evrilmek zorunda. 785 lirayı kendisine müthiş bir dip yapmış gibi gözüküyor. Ben bunun altına gitmesini beklemiyorum. 785'in altına gitmesini beklemiyorum. Eğer giderse de yatırım tavsiyesi olmadan bir alım fırsatı olur. Sadece başka bir şey olmaz. Bu tekrardan arkadaşlar yakın bir zamanda yukarı doğru seyrin 800 üzerine doğru önce 800'ü geçip 803, 804, sonra 820, 860 diye 900 ve 1000 lira seviyesine arkadaşlar gidecektir. Ben yıl sonunu eğer ons altındaki o dediğim gelişmede olursa çok büyük rakamlarda görebileceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. <clears throat> Ne kadar tutarsanız tutun bu altın gideceği yere tekrar gidecektir. Zaten 1050 liradan geldi biliyorsunuz. Oradan da tepeden alan insanlar oldu. Onların da zararlarının çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ben yakın bir zamanda çok yatayda şu an gidiyor. Dolara eğer bir müdahale olursa, faizler sabit tutulursa veya arttırılırsa bir miktar gram altında geri gelebilir. Gelsin. İnsanlar oradan da toplarlar ve tekrardan gram altın yürüyüşüne yukarı doğru devam edecektir diye düşünüyorum. Arkadaşlar videonun burasında kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Ve like atarsanız çok sevinirim. Video altına yorumlarınızı mutlaka beklemekteyim arkadaşlar. Sizlere de bazı sorularım var. İşte Merkez Bankası size göre faiz artırır mı? Lütfen bunların cevaplarını yazın. İnsanlar da bir şey oluştursun. Onların cevabını bekliyorum. Bitcoin cephesinde arkadaşlar, Bitcoin'de şu an 4 saatte bir al durumu oluştu. 43.350 civarında geziyor. Bana göre bu artık son demlerini yaşıyor. Yani kripto parada ben bir çıkış bekliyorum. Yakın bir zamanda çok insan ayıp sezonuna girildiğini söylüyor, düşünüyorum ama ben bunu balinaların bilinçli olarak çıkardığını ve bu durumu kullandığını, mümkün olduğu kadar coinleri aşağı çekip alttan alıp tekrar zenginliklerine zenginlik katmak istediklerini düşünüyorum. Yeteri kadar aşağılarda durdu, yeteri kadar insanlar silkelendi, halen de çabalanıyor ve değişik söylentilerle kripto paraları aşağı doğru, daha aşağı doğru çekmeye ve daha dipten bunları yakalamaya çalışıyorlar. Büyük balinalar var biliyorsunuz. Bitcoin'de ve kripto paralarda önemli gelişmeler var. İran örneğin, İran devleti kripto parayla ülke <clears throat> ülkeler arası ticareti yapmayı tasarlayan ve bunu kanunlaştıran ilk ülke oldu. Yani uluslararası ticarette kripto paraları kullanabilecek. El Salvador'u biliyorsunuz. El Salvador'un resmi para birimi zaten Bitcoin oldu. Birkaç ülke yarın bir gün buna daha katılırsa arkadaşlar bu Bitcoin ve kripto paralar durduğu yerde durmaz. Yani akar gider diye ben düşünüyorum. Bir yere kadar buna direnebilirler diye düşünmekteyim. Ülkeler de yakında kendi dijital paralarını üreteceklerdir. Bundan kaçış yok. 2 yıldır 3 yıldır cebimizde kağıt para taşımıyoruz. Her yere kartla ödeme yapıyoruz veya online ödeme yapıyoruz. Dijital ödeme yapıyoruz. Dolayısıyla gidişat zaten orayadır ve bu kripto paraların geleceği ne ben var olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Birkaç sene içerisinde çok daha farklı yerlere gidebilir diye düşünmekteyim. Arkadaşlar videoyu burada son verirken hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bu video böyle kalsın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Yarın tekrar haftaya nasıl açılış yapacağız videosunu yapacağız. Video altı görüşlerinizi özellikle yazmanızı bekliyorum. Beklentilerinizi özellikle bankalardaki makas aralığı ile ilgili hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. İyi hafta sonları. Görüşmek üzere. Bay bay.